Evet, merhabalar. Yepyeni bir gelişme. Tesla artık resmen Türkiye'de satışa başlanacak markalardan biri oldu. Distribütörlük noktası, markanın genel müdürü, operasyon noktaları yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Özellikle şu an arka planda gördüğümüz Model 3 de ülkemizde ilgi çekecek modellerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Elektrikli araçların özellikle Avrupa ve Amerika pazarında hızlı bir şekilde yaygınlaştığını görüyoruz. Maalesef ülkemizdeki yüksek fiyatlar nedeniyle bu hızı burada göremesek de Model 3 gibi alternatiflerin de ülkemizde satışa sunulması iyi bir gelişme olarak gözüküyor. Şimdi aracın incelemesini kısaca hep beraber Nazım'dan dinleyelim.
Arka taraftan da bu şekilde görünüyor. Bu çift motorlu versiyonu. Stop lambaları. Aracın çok sade bir tasarımı var. Gördüğünüz gibi böyle önden baktığımız zaman mesela böyle göze çok fazla batan bir detay yok. Tasarımı biraz aykırı ama güzel. Farklı bir şekli var. Aşağıda da gördüğünüz gibi böyle bir ızgaramız var. Bataryaları soğutmak için küçücük bir ızgara. Burada böyle küçük bir hava kanalı var. Aerodinamiğini arttırmak için arabanın. Kaput çok basık öne doğru. Bu da yine aracın aerodinamiğini arttırmak için yapılmış bir tasarım. İçeride zaten sürerken böyle ön taraf yere değecekmiş gibi, burnu yokmuş gibi hissediyorsunuz. Çok enteresan bir hissiyat. Birazdan göstermeye çalışacağım. Bu araçta 19 inçlik bir jant var. Ebatları da 235'e 40 R19. Gri bir jant. Ortada siyah böyle plastik bir şey var. Tesla logosu da üzerinde. Balatası da bu şekilde. Tesla'nın kendi fren balatası ve kaliperi gördüğünüz gibi. Ön cam çok büyük. Çok geniş. Buraya kadar devam ediyor. Tepede de arkaya kadar giden bir panoramik cam tavan mevcut. İçerisi gerçekten çok ferah, çok geniş arkadaşlar. Stop lambamızın da formu bu şekilde. Bu arada çok araç geçiyor. Umarım ses gelmiyordur. Vaktimiz de kısıtlı olduğu için başka bir yer bulamadım. Umarım gelmez çok fazla ses. Arka lastiğimiz de yine aynı ebatta 235 40 R19 jant ve lastik kombinasyonumuz. Kapı kollarımız biraz garip. Göstereyim. Böyle bir kapı kolu var. Öncelikle buraya bastırmanız gerekiyor. Daha sonra buradan tutup çekiyorsunuz ve kapatıyoruz. Ön kapımızı da bu şekilde göstereyim. Yine içeride Model 3 yazımız var. Burada Bagajımız sadece içerideki ekrandan açılıyor. Kapıları açamıyoruz. Bir de kaputumuzun kilidini içerideki ekrandan açabiliyoruz. Şimdi size ön kaputun iç kısmını göstermek istiyorum. Hemen bu arada şurada da kameramız var. Sürüş asistanları için. Yan tarafta olduğu gibi. Sadece bu tarafta değil, öbür tarafta da olması lazım bu arada. Onu da göstereyim. Evet. Burada yine bir kameramız var. Aynanın altında yok dediğim gibi. Bu tarafta da. Şimdi içeriye geçip kaputu size göstermek istiyorum. Ekranımız bu şekilde. Burada açıl diyoruz. Bu arada arkayı da açıyorum. Ön tarafın kilidinin sesini duymuşsunuzdur. Arkayı açıyorum. Şimdi hemen göstereceğim size. Kendisi açıldı. Daha burada diyor ki anahtarını, kartını şuraya gösterdiği yere koy diyor. Gösterdiği yerde burası. Kart cebimde. Birazdan koyacağım. Şimdi kapatıyorum. Model X'lerde de bu şekilde kapanıyor. Fakat Model X ile ilgili çok fazla problem vardı. Belki internette videolarda görmüşsünüzdür. Kapının formu da farklı olduğu için insanların parmakları vesaire sıkışabiliyordu ve gerçekten çok sert bir şekilde kapanıyor. Her ne kadar yumuşak gibi görünse de o kapanma anında çok iyi bir güç uyguluyor ve çok ciddi sıkıntılar olabilir diye düşünüyorum. Ama sanırsam o sorunu çözdüler. Fakat yine de izlemek isterseniz YouTube'da bir sürü video var Model X'in kapı ve bagaj kapanma sorunları ile ilgili. Bu arada ön kaputu da açmıştım. İçerisini size göstereyim. Tesla logomuz çok sade yine. Evet, önde böyle küçük bir saklama alanımız, küçük bir bagaj buraya çok rahat şekilde sığar. Bence çok kullanışlı. Çoğu elektrikli arabada yeni Volkswagen ID3'te, ID4'te vesaire önde bir saklama yeri yok. Bence bu gerçekten çok faydalı bir özellik. Burada Tesla'nın kendi çantası var. Yol yardım çantası. Şimdi kapatıyorum. Bu şekilde iç kısımda böyle altıgen formlar var. Çok enteresan. Biraz sert kapatmamız lazım herhalde. Kapanmadı. Evet, kapanmadı. Tekrar açacağım. Maalesef. Tekrar açtık. Biraz sert kapatmamız gerekiyor herhalde.
Ya da kapandı ama kapanmadı. Niye böyle oldu bilmiyorum. Birazdan çözmeye çalışacağım ben bunu arkadaşlar. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Bagajı da göstermek istiyorum. Tabii manuel olarak da açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bagajımız bu büyüklükte. Böyle geniş bir bagajımız var. Çok fazla detay bilmiyorum. İlk izlenim videosu benim için de sizin için de aynı şekilde arkadaşlar. Detayları istiyorsanız yorumlarda yazın dediğim gibi. Burada kocaman bir göz var bu arada. Kablo için, şarj kablosu için. Çantası da var burada. Fakat onları da başka bir yere koyup burada bayağı güzel bir bagaj hacmi elde edebilirsiniz. Onun dışında şu yanda da bir gözümüz mevcut. Bu şekilde bagajımız. Işık var iki tarafta da. Şurada ve şurada.